Herkese merhaba. Ben Yılmaz Hoca. Bugün size şiir bilgisine dair bazı bilgiler vereceğim. Şiir bilgisi veya coşku ve heyecana bağlı anlatım olarak da kabul ettiğimiz bu konu özellikle arkadaşlar A Y T ya da Y K S dediğimiz sınavda edebiyat bölümünde en önemli konular arasında girdiğini söylemek gerekiyor. Çünkü şiir bilgisi sadece e, şiirle ilgili birkaç bilgiden ibaret değil. E, hem kafiye, hem redif, hem edebi sanatlar, hem e, şiir türleri, hem nazım biçimleri, hem nazım türleri gibi çok geniş bir e, konu dağarcığı şeklinde karşımıza çıkıyor. Ondan dolayı arkadaşlar bu konuyla ilgili ortalama her yıl üç veya dört tane soru çıkıyor. Bu bağlamda yirmi dört sorunun olduğu bir edebiyat bölümünde ya da edebiyat testinde dört tanesi e, Türkçe iken geriye kalan yirmi tane sorunun edebiyat içerisinde dört tanesine yakını e, şiir bilgisinden gelmesi bu noktada bize çok önemli bir e, durum oluşturuyor. Şimdi hemen vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Önce şiir ve zihniyet kavramından bahsetmek istiyorum. Şimdi bir kere zihniyet nedir? Hemen onunla ilgili bir tanımlama veriyorum. Bir dönemin genel ortamının oluşturduğu anlayışa veya oluşturduğu zevk bütününe, o döneme ait anlayışa, o döneme ait zevk bütününe biz zihniyet diyoruz. Şair belirli bir dünya görüşüne sahiptir. Yaşadığı dönemin sosyal, siyasi, ekonomik, askeri, idari vesaire ortamından etkilenir. Her şiirde şairin yaşadığı döneme ait zihniyetin etkisi olması gerekiyor arkadaşlar. Genel itibar, itibariyle şiirlere baktığınız zaman o şiirlerde hep o döneme ait bir takım izler görürsünüz. Bu da o döneme ait izlerden dolayı zihniyet ilgisiyle ilişkilendiriyor. Birkaç tane örnek verelim bakın bununla ilgili. Mesela bazı sanatçıların aynı dönem içinde ele alınması. Bakın Tanzimat Edebiyatı dediğimiz zaman Tanzimat Edebiyatı'nda Namık Kemal, Ziya Paşa, Şinasi, bunlar birinci dönem. İkinci döneme baktığınız zaman Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai gibi kişilere dikkat edin. Bu dönemdeki şairlerin o dönemin zihniyetine göre, o dönemin anlayışına, o dönemin siyasi veya kültürel faaliyetlerine göre aslında biraz da şiirlerini ele aldıklarını görüyoruz. Yine keza Servet-i Fünun şairleri de böyledir. Yine aynı şekilde ikinci yeniciler gibi ya da birinci yeniciler gibi şiir gruplarımızda yine o dönemin zihniyeti içerisinde ele alındığını söylememiz lazım arkadaşlar.
Şimdi şiir ve zihniyet kavramından az da olsa bahsettikten sonra bir de şiirde ahenk dediğimiz aslında önemli bir konu var. Tabii ki şiirde ahenk unsurları denildiği zaman hem dış ahenk unsurları var hem de iç ahenk unsurları var. Dış ahenk unsurları dediğimiz zaman şiirin dıştan yani biçimsel özelliklerine göre değerlendirme ile ilgilidir. Örneğin arkadaşlar şiirin kafiyesi, redifi, ölçüsü, nazım birimi, nazım şekli, bunların hepsi aslında dış ahenk unsurlarına giriyor. Peki İç ahenk unsuru dediğimiz şey nedir? Aslında şiiri okuduğunuz zaman ritimsel olarak oluşan bazı ahenkler var. Örneğin aliterasyon, örneğin asonans, örneğin iç kafiye ya da örneğin kelime tekrarları veya cümlenin olduğu gibi tekrar edilmesi, yani nakarat gibi ifadelerimiz iç ahenk unsurlarına görüyor, giriyor. Şimdi önce birkaç tane şiirle ilgili kavramı böyle hızlıca görelim, sonra bunların ayrıntılarına hızlıca tekrar e, başlayacağız. Nazım kelimesi nedir? Nazım daha doğrusu şapkalı değil, çünkü şapkalı olduğu zaman nazım demek nazım yani şiir yazan kişi demektir. Nazım demek nedir? Ölçülü ve kafiyeli sözler topluluğudur arkadaşlar. Lütfen nazım kelimesiyle e, şiir kelimesini karıştırmayın. Neden? Çünkü bir metne şiir denilebilmesi için o metinde imgesel söyleyiş, çağrışım, yani edebi sanatlar, müzikal bir uyum, estetik bir tat olması gerekiyor. Ama nazım denildiği zaman sadece aslında bir şiirin ölçüsüne göre veya kafiyesine göre ortaya konulmuş bir aslında topluluk olarak karşımıza çıkıyor. Hemen devam ediyoruz. Manzum eser nedir peki? Manzum eser demek ölçülü ve uyaklı manzum parçalarıdır. Yani bir yerde ölçü ve kafiye varsa parça olarak buna manzum eser diyebilirsiniz. Genellikle arkadaşlar, genellikle özellikle didaktik yani öğretici konularda anlatmak için, yani daha çok böyle ahlaki ders verebilecek ya da işte daha çok böyle e, ders verme amacı güden eserlerde de karşımıza çıkıyor. Estetik bir kaygı genel olarak taşımıyorlar. Çağrışım yönü ve imgeler yönünden de zayıftırlar. Yani biz bunlara çok rahat bir şekilde aslında neyi örnek verebiliriz? Manzum hikayeleri örnek verebiliriz arkadaşlar. Manzum hikaye demek aslında biraz da şiirsel tarzda ne yazmak demektir? Olay yazmak veya hikaye yazmak demektir. Manzum hikaye denildiği zaman Türk Edebiyatı'nda açıkçası iki tane ismi öne çıkarmamız lazım. Biri Tevfik Fikret'tir.
İkincisi arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy'dur arkadaşlar. Tevfik Fikret ve Mehmet Akif Ersoy manzum hikaye konusunda çok değerli kişilerdir. Özellikle Tevfik Fikret'in Hasta Çocuk, Balıkçılar, Ramazan Sadakası gibi eserleri varken Mehmet Akif Ersoy'un da Safahat adlı kitabının içerisinde işte özellikle Mahalle Kavgası, Kahvesi, pardon Mahalle Kahvesi, Küfe, Seyfi Baba, Koca Karı ile Ömer gibi manzum hikayeleri var. Yani manzum hikaye demek şiirsel tarzda yazılmış hikaye demektir arkadaşlar. Şiir, şiirsel tarzda şiirsel tarzda yazılan hikaye demek arkadaşlar. Evet. Nazım türü nedir arkadaşlar? Bakın nazım türü denildiğinde bir şiirin konuları bakımından incelenmesi demektir arkadaşlar. Bir şiiri konu bakımından türlerine ayırabiliyorsunuz. Örneğin divan edebiyatında Allah'ın birliğini konu alan şiirlere tevhid, Allah'a dua etmek, Allah'a yalvarmak için ele alınan şiirlere münacat, peygambere övgü veya Hazreti Muhammed'e duyulan sevgiyi ele alabilmek için yazılan şiirlere naat, ölen birinin ardından yaşanan o acıyı dile getirmek için yazılan şiirlere mersiye, Hazreti Muhammed'in doğumunu anlatan şiirlere mev- mevlid, bir kişiyi veya toplumun aksak yönlerine yönelik bir eleştirel bir şiir yazmaya yönelik şiirlere hicviye, şairin kendini övmesine dair yazdığı şiirlere de Fahriye adını verdiğini söyleyelim. Bunlar bakın hepsi konu bağlamında divan edebiyatının nazım türleri şeklinde geçiyor. Bunları biz ayrıntılı bir şekilde divan edebiyatına geçtiğimizde bunları biraz daha böyle hem bu alanda önemli olan şahsiyetleri hem de önemli olan eserler varsa bu konuda da bilgi vereceğimizi söylemek istiyorum. Halk edebiyatına baktığınız zaman arkadaşlar kahramanlık yani yiğitliğe dair şiirlerimiz koçaklama, sevgilinin güzelliği veya aşka, sevgiye dair şiirlerimize güzelleme, daha çok eleştirel tarzda, yazıl, tarzda yazılmış şiirlerimize taşlama, yine ölen kişinin ardından duyulan acıyı dile getiren şiirlerimize de ağıt ismini verdiğimizi söylememiz lazım. Bunlar nazım türüdür arkadaşlar. Nazım türü divan edebiyatına özgü var gördüğünüz gibi, bir de aynı zamanda halk edebiyatına özgü olduğunu söyleyelim. Nazım biçimi veya nazım şekli peki nedir? Tabii ki bu konu biraz geniş bir konudur. Üzerinde çok fazla burada durmayacağız ama dönemsel olarak işlediğimizde, yani divan edebiyatına özgü bir anlatım gerçekleştirdiğimizde orada çok daha ayrıntılı bir şekilde nazım şekillerinden bahsedeceğim. Halk edebiyatında geldiğimizde yine orada yine bir şekilde anlatacağız. Ya da işte özellikle Servet-i Fünun dönemine geldiğimizde Batı edebiyatındaki nazım, alınan nazım biçimlerini anlatacağımızı söylemek istiyorum. Sadece burada nazım biçimi veya nazım şekli denildiğinde ne anlamamız gerekiyor? İşte hangi dönemlere ait nazım şekilleri var ya da özellikle nazım şekillerine dair örnekler nelerdir? Onlarla ilgili küçük bir tanıtım bağlamında bilgi vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Nazım biçimi demek bir şiiri meydana getiren dizelerin kendi aralarında toplanış veya kafiyeleniş düzenidir. Aslında bir bütünsel olarak bakmak lazım nazım şekline. Yani nazım biçimi veya nazım şekli oluşurken kendine özgü bir kafiye şeması, kendine özgü bir redif ve kafiyesi, kendine özgü bir nazım birimi, kendine özgü hece veya aruz ölçüsü olması gerekiyor ki biz oraya kendine özgü bir biçimsel bir oluşum veya bir topluluk olduğunu algılayabilelim. Arkadaşlar divan edebiyatına ait nazım biçimleri var, halk edebiyatına ait nazım biçimleri var ve Servet-i Fünun döneminde karşımıza çıkan Batı edebiyatından alınan nazım biçimlerimiz var. Tabii ki divan edebiyatına ait nazım biçimlerimiz sadece gazel, kaside, şarkı, tuyu değil. Bunlara örnek olarak vermişiz arkadaşlar. Hatta divan edebiyatına geçtiğinizde beyitle yazılan nazım biçimleri, bentle yazılan nazım biçimleri, tek dörtlükle yazılan nazım biçimleri gibi, dörtlüklerle yazılan nazım biçimleri gibi böyle ayrımlar yapacağız. Ama divan edebiyatına ait en önemli nazım biçimleri denildiği zaman aklımıza muhakkak gazel, kaside, şarkı, tuyu, mesnevi, rübai gibi tür nazım biçimleri gelmesi lazım. E, halk edebiyatı zaten kendi içerisinde arkadaşlar üç bölüme ayrılacak şekilde anonim halk edebiyatı, e, aynı zamanda aşık tarzı halk edebiyatı ve tasavvuf halk edebiyatı şeklinde üçe ayrılıyor. Onların da kendi içerisinde nazım biçimleri olduğunu söyleyelim. Türkü, mani, koşma, semai, varsağı, ondan sonra ninni, ağıt gibi böyle halk edebiyatına özgü nazım biçimlerimiz olduğunu söyleyelim. E batıdan mesela özellikle Fransa'dan ya da İtalya'dan ya da İngiltere'den alınan nazım biçimleri var. Sone Fransa'dan alınmış, Terzarima İtalya'dan alınmış, Balat da İngiltere'den alınmış bir nazım biçimidir. Bir de kendimize özgü serbest müstezat dediğimiz, dediğimiz bir nazım biçimi var. Servet-i Fünun döneminde özellikle uygulanmış bir nazım biçimi. O da Batı edebiyatının tesiri olduğunu söylememiz lazım arkadaşlar. Nazım birimine geçeceğim. Nazım birimine baktığımız zaman arkadaşlar nazım birimi demek, bakın birim kelimesine dikkat edin. Birim de deniliyorsa aslında aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Aklımıza sayı gelmesi gerekiyor. Nazım birimi denildiğinde Türk Edebiyatı'nda bir mısra var, iki beyit var. Üç dörtlük var. Dört de bent var arkadaşlar. En çok kullanılan nazım birimlerimiz Türk Edebiyatı'nda bunlar. Mısralardan oluşan ve anlamca birbirini tamamlayan bölümlerimize biz nazım birimi, hatta şiirin anlamlı en küçük birimidir ya da en küçük parçasıdır dediğimiz zaman mısra ifadesi aklımıza gelmesi lazım. Yani Türk Edebiyatı'nda e, nazım birimlerinden bir tanesi mısra veya dizedir. Nedir mısra veya dize? Bir şiirin bir satırıdır, bir ifade, bir cümlesidir diyebilirsiniz. Manzum yazılan her biri satırdır. Manzum yazıların her biri satırıdır. Türkçe'de mısra kelimesinin karşılığı dize olarak karşımıza çıkıyor. Nazım şekilleri mısraların alt alta dizilmesiyle meydana gelir. Kimi zaman nazmın içinde göze çarpan güzelliği ve anlamının yoğunluğuyla ön plana çıkan mısralar halk arasında mısra-i berceste diye geçer arkadaşlar. Yani çok herkes için bir atasözü gibi böyle değerli hale gelmişse mısra-i berceste diyoruz. Yani çok etkili, herkesin bildiği bir e, mısradan bahsediyoruz. Mesela Ziya Paşa'nın aynesi iştir, kişinin lafına bakılmaz. Bu bir atasözü haline gelmiş aslında. Terkibi bente geçen bir ifade. Yine Baki'nin e, bir beyitinde geçen baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş ifadesi Mısra-i Berceste'ye çok rahat bir şekilde örnek verebileceğimiz ifadeler arkadaşlar. Bir de Mısra-i Azade, yani özgür mısra var. Böyle mısraların anlamı çok yoğun olur ve bunlar şairin anlatmak istediğini tam anlamıyla karşılıyor arkadaşlar. Örnek vermişiz. Söylersem, şöyle kalemimi değiştireceğim. Arkadaşlar söylersem tesiri yok, sussam gönül razı değil. Tek başına yo- duygu yoğunluğu, yani bir şiirin yerine geçebilecek yoğunluktaki ifadeden bahsediyorum. Gönüldendir şikayet, kimseden feryadımız yoktur. Bakın bu ifadede aynı şekilde bir şiirin yerine geçebilecek kalitede bir mısra olduğunu söylememiz lazım. Beyit için konuşursak arkadaşlar, anlam bakımından birbirine bağlı alt alta gelen iki dizeden oluşan nazım birimidir. Türk Edebiyatı'nda beyit nazım e, birimini en çok nerede kullandığımız derseniz divan edebiyatıyla özdeşleştiğini söyleyelim. Ama sadece divan edebiyatında kullanılmıştır demek yanlış olur. Sadece divan edebiyatında değil, aynı zamanda Tanzimat edebiyatında, Servet-i Fünun edebiyatında, Fecriati edebiyatında da beyit nazım birimi olarak kullanılmıştır. Ama halk edebiyatında beyit nazım birimine çok yer verildiğini söyleyemeyiz. Daha çok dörtlük söz konusudur. İşte Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda yine dörtlük ön plana değil, Cumhuriyet döneminde esasında serbest birim dediğimiz veya serbest ölçü dediğimiz bir birim karşımıza çıkıyor.
E, beyit iki mısradan oluştuğunu söyledik zaten arkadaşlar. Örneklerimizi de vermişiz. Örnek verecek olursak zil, şal ve gül, bu bahçede raksın bütün hızı, şevk akşamında Endülüs, üç defa kırmızı. Evet, ikişer mısradan oluşan birimlere beyit diyoruz arkadaşlar. Bent olarak konuşursak arkadaşlar, bent aslında ikiden fazla, en az üç olan bir topluluğa bent ismini veriyoruz. O zaman bente biz dörtlüğü de sıkıştırabiliriz. Yani dörtlüğü özellikle ele almamızın sebebi dörtlük Türklerin milli birimidir. Yani ilk defa şiir yazıldığında Türklerin e, nazım birimi olarak dörtlük kullandığını görüyoruz. Ondan dolayı dörtlüğü özel bir algıyla yaklaşıyoruz ama dörtlük de bir bent olduğunu söylememiz lazım. Neden? Çünkü bent en az üç mısradan oluşan bir topluluk, bir birim olduğunu kabul edelim. Cumhuriyet döneminde de bentler çok rahat bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Bakın Cahit Sıtkı Tarancı'nın otuz beş yaş şiirinde de rahat bir şekilde bent kullanıldığını göreceksiniz arkadaşlar. Peki bugünlük arkadaşlar dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.